Zeytinim Gemlik'ten izleyicileri merhaba. Bugün brokoli yemeği yapacağız. Malzemelerimiz: bir adet küçük küçük doğranmış soğan, bir adet garnitürlük doğranmış havuç, yine bir adet garnitürlük doğranmış patates, brokoli, bir miktar maydanoz, bir diş küçük küçük doğranmış sarımsak ve bir miktar karabiber. Özellikle maydanoz, sarımsak ve karabiber yemeğimize çok güzel bir aroma katacak. Bismillah deyip yağımızı tenceremize dökerek yemeğimizi yapmaya başlayalım. Yağımız ısınınca üzerine soğanımızı atıp bir miktar kavuralım. Soğanlarımız kavrulunca isteğimize göre karabiber ve küçük küçük doğradığımız bir diş sarımsağı ilave edelim. Üzerine bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası koyarak salçalarımızı da bir miktar kavuralım. Salçalarımız da kavrulunca üzerine garnitürlük doğradığımız bir adet havucu atıp yaklaşık yarım dakika kavuralım. Ve üzerine patatesimizi ilave edip patatesimizle de bir iki dakika kavuralım. Brokolimizi de ilave ederek karıştırıp iyice özleşmesini, sebzelerin özleşmesini sağlayalım. Sebzelerimizin üzerine gelecek kadar su ilave ederek tuzumuzu atıp ağzını kapatıp yemeğimizi pişmeye bırakabiliriz. Yaklaşık otuz kırk dakikada pişecektir. Pişmesine beş dakika kala yıkadığımız ama doğramadığımız maydanozlarımızı ilave edelim. beş dakikada bu şekilde pişirelim. Brokoli yemeğimiz pişti. Çok da güzel bir yemek oldu. Afiyet olsun. Yayınımızı beğenir, paylaşır, kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Yeni yayınlarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Yorum yazarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.